Evet dostlar, haydi gelin biraz dertleşelim, biraz konuşalım. Ee, süreci konuşalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, Sayın İçişleri Bakanımız Twitter'dan e, paylaşımını yaptı. Ee, gerçek hesap mı diye de baktım. Birçok sahte hesaplar da oluyor elbette ki. Gerçek hesap mı diye de baktım. Evet, gerçek resmi hesabından da paylaştım. Hayırlı uğurlu olsun. Kaymakamlık sınav ilanı geldi diyebiliriz. Sınav tarihi üç Aralık. Şimdi arkadaşlar e, biz ne yapacağız? Bu süreci seninle aynı hakimlikte olduğu gibi kaymakamlıkta da adım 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 planlayacağız. Yani onar günlük bir plan cetvelinde yol alacağız. Hakimlikte ne yaptık? Öncesinden anlatayım. Küçük bir girizgah yapacağım. Hakimlikte ne yaptık? Dedik ki önümüzde dolu dolu doksan günümüz var. doksan günü onar güne böldük. Her günü planladık. Hangi eğitim paketini nasıl bitireceksin? Kitapları nasıl bitireceksin? Bunları adım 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 planladık ve bunu paylaşıyoruz. YouTube'da programını programı hazırlıyoruz. YouTube'da anlatıyoruz. Üstüne de dönüyoruz. O programı sana P D F olarak WhatsApp'tan paylaşıyoruz. Şimdi kaymakamlık için de bunu yapacağız. Onar günlük planlar cetvelinde ilerleyeceğiz. Kaymakamlık sınavı yetişir mi? Bu kadar kalan sürede nasıl tekrar ederim? Mevzuatları nasıl okurum? Hocam e, video eğitim paketlerini nasıl bitiririm? Hiç merak etme. Panik olmak yok. Tek yapacağım, yapacağımız iş amaları lakinleri bir kenarıya bıraktıktan sonra sürece odaklanmak. Hedefin belli. Kaymakam olacaksın. Kaymakam hanım olacaksın. Kaymakam bey olacaksın. İnşallah önce aday olacaksın. Sonra da kaymakamlık makamına varacaksın. Hayallerini gerçekleştireceksin. O makama sen değer katacaksın. Adınla anılacaksın. Bunun için öncesinde bir ne yapmamız lazım? Alın teri dökmemiz lazım. Yorulmamız lazım. O acıyı hissetmemiz lazım. O kasların yırtılması lazım ki vücut bir şekil alabilsin. Başarı ortaya çıkabilsin. Yani sistemden bahsediyorum. Hocam nedir bu sistem? Seni hedefine ulaştıracak, neticeye ulaştıracak, kaymakamlığa ulaştıracak sistemden bahsediyorum. Haydi gel strateji takvimi üzerinden konuyu sana anlatmaya çalışacağım. Haydi gel irdeleyelim. Şimdi arkadaşlar bizim kaymakamlık strateji takvimimiz var. Görev kaymakamlık strateji takviminden adını alıyorum. Şimdi hocam biz burada seninle biraz e, hızlandırabilirsin beni ama şöyle bir dertleşe dertleşe anlatacağım. Şimdi hocam bizim genel yetenek genel kültürden toplamda yani bir sınavı tanıyalım. otuz dört soru geliyor.
Alan kısmından ise toplamda altmış altı soru geliyor. Hocam bir genel yetenek genel kültür kısmından gidelim mi? Sonra da alanlara bakarız. Tamam, öyle yapalım. Şimdi genel yetenek genel kültür kısmında toplamda Türkçeden on dört soru geliyor. Hocam seçicidir. Bak burada on dörtte on dört yapan bu sınavda gerçekten üç dört adım önde olur. on dörtte on dört çıkarmak her baba yiğidin de harcı değildir. Hocam ne yapacağım? Bu süreçte yani üç Aralık'a kadar gece gündüz demeden günde günde çalışmalarını sürdürürken günde minimum yirmi dakika kitap okumanı yapmak istiyor, istiyorum. Yani senin kitap okuma yapmanı istiyorum. Ayrıca yirmi dakika artı yirmi soru. Yani buradaki stratejimiz yirmi dakikada yirmi Türkçe sorusu paragrafı çözmek olacak. Bu senin birinci hedefin Türkçe için. Eğer on dörtte on üç bile yapsan ciddi bir başarı. Peki devam edelim. Hocam inkılap tarihinden ne yapacağım? İnkılap tarihinden toplamda karşına dört soru geliyor. Hocam dört önemli, dört seçici soru karşına geliyor. Hocam bunun için ne yapacaksın? Bunun için arkadaşlar birincisi, birincisi yapman gereken şey Safiye Hoca'dan inkılap tarihini bitireceksin. Bitirdikten sonra yine Safiye Hoca'dan farklı bir anlatım tarzı var. yirmi dokuz videoda anlattı. Bunları işte programlayacağız, tamam mı? Öncesinde neler yapacağımızı seninle göreceğiz. Arkasından Safiye Hoca'dan inkılap tarihinin deneme seti olarak, yani soru çözümlerini, önce soruları sen çözeceksin. Arkasından da yirmi bir videoda inkılap tarihinin sorularını baştan aşağı kadar ne yapacaksın? Sorular üzerinden tekrar edeceksin. Bir soruda birden farklı sorular göreceksin. Olayı tam olarak oturtturacaksın. Kronolojik sıra, kronolojik sıralamayla başka bir boyutta olacaksın. Şimdi hocam biz bunları bitirdikten sonra başka ne yapacaksın? Bir de Safiye Hoca'nın hazırlamış olduğu Tedrisat Tarih Soru Bankası'ndaki de ta, inkılap tarihi sorularını da bitirdiğinde tadından yenmeyecek bir düzeyde olacaksın. Evet, işte bu korkulu rüya inkılap tarihi kısmı arkadaşlar canına okumuş olacaksın. Hocam Türkçe tamam, on dört soru. İnkılap tarihinden dört soru. Gelelim insan haklarına. İnsan haklarında arkadaşlar karşınıza toplamda altı soru geliyor. İşte insan hakları kaymakamlık sınavının en son yapılan sınav dışında gerçekten korkulu rüyasıydı. Neden hocam en son yapılan sınav dışında dedin? Çünkü biz en son sınava insan hakları video eğitim kitabını, paketini, soru çözümünü hazırlamıştık. Başka bir noktaya çıktı öğrencilerimiz kaymakamlık sınavında. Hocam nedir bunlar? Nedir? Bakalım. Birincisi arkadaşlar İnsan Hakları Hukuku kitabı.
İnsan Hakları Hukuku kitabını A'dan Z'ye üç bölüme ayırdık. üç bölümde buradaki her şeyi anlattık. Hocam üç bölümde ne var? Birincisi ulusal mevzuatlar. İkincisi tarihsel gelişim. Üçüncüsü uluslararası mevzuatlar. Yani biz insan haklarını üçe böldük. üçe böldük ve her adımı planlayarak, planlı programlı şekilde kitaba koyduk. Arkasından da bunun konu anlatımını yaptık. Kitap artı konu anlatım. Yani videolarla kitap birebir uyumlu şekilde ilerliyor. İnsan hakları ile ilgili hocam tamam kitapla birlikte videoları bitirdim. Ne yapacağım? Kitabı bir tur tekrar edeceksin. Sonra da gerçekten hakkıyla bitirip bitirmediğini anlayabilmemiz için yaklaşık dört yüz soruyla karşı karşıya kalacaksın. Yani biz burada soruları türete türete farklı soru tipleri göstere göstere bambaşka sorular hazırladık. Kitapla birlikte video eğitimi bitirdiğinde, soruları da çözdüğünde insan haklarının insan haklarının canına okumuş olacaksın. Diyeceksin ki ey insan hakları kork benden. Hocam buraya kadar her şey tamam. Toplamda yirmi dört soruyu nasıl canla okuyacağımızı gördük. Genel genel kültürde. Kaldı on soruluk alan. Bu on soruluk alan arkadaşlar Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı. Toplamda on soru geliyor. Bunun için e, bu ders programını hazırladığımda, yani onar günlük programı hazırladığımda orada yarın ilk video paylaşılacak bu arada. Orada detaylı olarak bu Türkiye Türkiye'nin sosyoekonomik yapısında neler yapmanız gerektiğine değineceğim. İstatistik verilere nereden bakacağınıza da değineceğim. Şimdi biz orada arkadaşlar ne yaptık? Emir Hoca arkadaşlar Türkiye'nin sosyoekonomik yapısını, Türkiye'nin sosyoekonomik yapısını baştan sona kadar anlattı. Orada konu anlatımı yaptı, ardından soru çözümü yaptı. Hatta o videoların tamamını tamamını yeniden çekmek için geldi. Çekimlerinde hatta e, çok az bir kısmı kalmıştı. Onlar da muhtemelen tamamlar. Birkaç gün içerisinde bu videolara ekstra yeni videolar da eklenecek. Yani Türkiye ekonomisini bir dinleyeceksin, arkasından bir daha dinleyeceksin. Sonra diyeceksin ki Türkiye ekonomisi evet hocam şimdi oturdu, şimdi soru çözebiliyorum, hiçbir problem yaşamıyorum. Hocam burada ne var? Bir konu anlatım var. Burada ne var? Bir de soru çözümü var bu eğitim paketinin içerisinde. Peki hocam devam ediyorum. Hocam bu anlattığın şeyler aynı zamanda bir set halinde var mı? Var arkadaşlar. Göstereceğim biraz sonra. Kaymakamlık video artı, hatta şuradan göstermek istiyorum. Kaymakamlık hukuk öğretir nokta com sitemizde arkadaşlar kaymakamlık video artı video kitap artı video artı kitap setinde bunların hepsi mevcut. Tek tek de böyle aşağı doğru indiğinizde arkadaşlar tek tek de hepsini göreceksiniz. Hatta böyle birlikte inelim arkadaşlar, karşına neler gelecek görelim.
Şimdi burada arkadaşlar anlattığımız her şey tek tek yer alıyor. Şimdi devam edeceğim. Buraya tekrar döneceğim. Devam ediyorum. Şimdi geldik hocam. Yetenek genel kültür kısmında otuz dört soruluk alanın canına okuyabilecek düzeye geldik. Buraya kadar bir problem yok hocam. Buraya ben kocaman bir artıyı koydum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi alan kısmına geliyoruz. Hocam alan kısmı seni biraz terletir. Alan kısmı seni biraz yorabilir ama yorsun. Çünkü alan kısmını kopardığında bu sınavı da zaten kopartıyorsun. Yani işin baba boyutu yüzde altmış altı ile alan kısmı. Hocam anayasada toplamda on üç soru karşına geliyor. Anayasada toplamda on üç soru karşına geliyor. Hocam bu on üç soru için ne yapacağım? Birincisi, birincisi senin için hazırlamış olduğumuz Anayasa Hukuku kamp kitabını, Anayasa Hukuku kamp kitabını YouTube'da yer alan ücretsiz kamp videolarıyla birlikte bitiriyorsun. Hocam nasıl dedin? Anayasa kamp kitabını YouTube'da ücretsiz olarak yayınlanan anayasa video eğitim paketiyle birlikte bitiriyorsun. Yani kitabı önüne açıp koyuyorsun. Videolarda ben sana patır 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 anlatıyorum. Olayın teori kısmını anayasayı baştan sona kadar anlatmış oluyorum. Peki arkasından anayasanın video soru bankasını çözüyorsun. Bunları programlamada hepsini anlatacağım. Sonra da ise arkadaşlar Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabındaki, şöyle bir ekrana geleyim, uzun gelmedim video boyunca. Anayasa sorularını çözüyorsun. Yani anayasada on üçte on üç yapabilmek için anayasa kamp videoları, kamp videosu, e, soru, video soru bankası, ardından da Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabından anayasa sorularını çözüyorsun. Hocam bitti mi? Bitmedi. Devam ediyorum, devam ediyorum. Sonra ne yapacaksın? Ayrıca mevzuat okuması yapman lazım. Yani anayasa hukukunun teori kısmını baştan sona kadar her şeyle anladım. Ayrıca anayasa hukuku ile ilgili karşına gelecek mevzuat sorularını da yapabilmen için anayasa hukuku mevzuat konu anlatımlı kitabından mevzuatları bitireceksin. Birinci cilt. Aynı ciltin soru bankası kitabından da sorularını çözeceksin. Yani birbiriyle kardeş olan iki kitabın canlı okuman lazım. Birincisi anayasa hukuku mevzuatları bitecek. Mevzuat okuması, arkasından mevzuat soru bankasını bitireceksin. Devam ediyorum. Şimdi ikinci aşama. İkinci aşamada idare hukukunu göreceksin. İdare hukukunda toplamda on sekiz soru karşına gelecek. Hocam on sekiz soru. Yani sınavı kazandırır, sınavı kaybettirir. O kadar önemli bir soru sayısı. Hocam on sekiz soru için ne yapacağım? on sekiz soru için öncelikle İdare Hukuku kamp kitabını yine YouTube'da ücretsiz olarak yayımlanmış olan İdare Hukuku kamp videolarıyla birlikte bitireceksin. Yani kitabı göstermek gerekirse İdare hukuku kamp kitabını, idare hukuku kamp kitabını arkadaşlar YouTube'da yer alan ücretsiz idare hukuku kamp videolarıyla birlikte bitireceksin. Bitti mi? Bitti. Arkasından, arkasından idare hukukunun video soru bankasını çözeceksin hukuk öğretir nokta com'da. Bitti mi? Bitmedi. Arkasından Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabında idare hukuku, şöyle ekrana geleyim. İdare hukuku sorularını çözeceksin. Bitti mi? Bitmedi hocam, kolay değil. Süreç uzun. Dolu dolu geçireceğiz bunları. Arkasından ne yapacaksın? Arkasından ne yapacaksın? Görev Kaymakamlık kitabının ikinci kitabının idare hukuku mevzuatlarını okuyacaksın. Yine Görev Kaymakamlık Soru Bankası kitabından da okuduğum bu mevzuatların, okuduğum bu mevzuatların sorusunu çözeceksin. Yani konu soru, konu soru. Ekrana geliyorum. Hocam idare hukukunda ne yapıyoruz? bir. Kamp kitabıyla birlikte kamp videolarını bitiriyoruz. iki. Video soru bankasını çözüyoruz. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabındaki idare hukuku sorularını çözüyoruz. üç. Üçüncü aşama. Görev Kaymakamlık idare hukuku mevzuatlarını okuyoruz. Arkasından Görev Kaymakamlık Mevzuat Soru Bankası'nın sorularını çözüyoruz. Hocam bundan sonra soru kaçırma gibi bir durum olabilir mi? Olmaz. Hiçbir açık bırakmıyoruz. Senin toplamda kaymakamlık kitap setinde on bir adet kitap var. on bir adet kitap. Hocam sayalım mı on bir adet kitabı? Şöyle ekrandan çıkayım. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç. üç kitap mevzuat, görev kaymakamlık mevzuat çalışma kitabı. bir, iki, üç. üç kitapta görev kaymakamlık mevzuat soru bankası etti sana altı kitap. Devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Toplamda on bir kitap görev kaymakamlık, yani kaymakamlık kitap setinde on bir kitap var. Yani dolu dolu, eksiksiz, böyle saça saça çalışacağın, soruların canına okuyacağın, farklı soru tipleri göreceğin, kaymakamlık sınavına içim gönlüm rahat tam anlamıyla hazırlanıyorum diyebileceğin bir kitap seti on bir. Hiçbir açığın kalmayacak. Peki hocam tekrar bu e, programımıza döndüğümüzde. Şimdi arkadaşlar idare hukuku. Hocam idare hukukunda bir de mahalli idareler diye bir kısım var. Ben bunu idare hukukunun kitabının içerisinde de arkadaşlar böyle teori kısımlarını anlattım. Yine Türkiye'nin idari yapısı var. Bir tarafta dokuz soru geliyor, bir tarafta on dört soru geliyor. Hocam bunun için ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar görev kaymakamlık, kırmızıyı almak istiyorum. Kırmızı, bir de kalın yapalım. Görev kaymakamlık konu anlatımlı kitapta, kitapta arkadaşlar yani mevzuat çalışma kitabında üçüncü cildinde e, Türkiye'de mahalli idareler, Türkiye'nin idari yapısı ile ilgili mevzuatlar var. Yetmiyor, yetmiyor. Üçüncü ciltinde, yani soru bankası kitabının üçüncü ciltinde de bununla ilgili sorular var. Yani yine birbirini bütünleyen bir kitap. Bakın görev kaymakamlık kitabı. Farklı tipte soru görmek istiyorsanız mutlaka çözmeniz lazım soru bankasını. Konu anlatımını iyi çalışmanız lazım. Öyle bir üçlü ki arkadaşlar. Anayasa mevzuatları çalışma, anayasa mevzuatları soru bankası. İdare hukuku mevzuat çalışma, idare hukuku mevzuat soru bankası. Mahalli idareler konu, mahalli idareler soru. Türkiye'nin idari yapısı konu, Türkiye'nin idari yapısı yapısıyla ilgili sorular. Yani dolu dizgin bir kitap seni bekliyor. Hocam ben bunları da hallettim. Şimdi sen bana lütfen lütfen şunu bir anlatır mısın? İktisatlar. Şimdi arkadaşlar Emir Hoca'dan özellikle rica ettiğim konu şuydu. Hocam biz seninle bir yola çıkacağız. Hukuk öğretir ekipleri ekibimizden biri olacaksın. Ama mikro ve makroyu o kadar dipten al ki, çünkü hiç iktisat görmeyerek gelen öğrencilerimiz de var. Yani en dipten al, kaymakamlık düzeyinde anlat. Kaymakamlık sınavına girecek olan öğrencilerimiz bunun canına okuyabilsin dedik. En dipten aldı ve anlattı. Şimdi arkadaşlar mikro iktisatta, mikro iktisatta bir saniye gösteriyorum. Mikro iktisatta Emir Hoca ne yaptı arkadaşlar? Mikro iktisatı anlattı. Ardından soru çözümü yaptı. Makroyu anlattı. Ardından soru çözümü yaptı. Yine Türkiye ekonomisini anlattı. Konu soru çözümü yaptı. Yani şunu demek istiyorum. Mikroyu ve makroyu en dipten alacaksın. Zirveye kadar çıkacaksın. Sorunsuz bir şekilde öğreneceksin. Şimdi arkadaşlar burada, burada bir ekrandan çıktım. Burada arkadaşlar şunu size göstermek istiyorum. Şimdi hocam görev e, soruları çözdük, anayasa sorularını çözdük, idare hukuku sorularını çözdük. Bir de şurada idari yargılama hukuku var. Bu mevzuat bazında, mevzuat bazında arkadaşlar burada konu anlamında yani İ Y U K diye geçen bir eğitim yok. Yani bir soru potansiyeli yok. Hakimlikte İ Y U K diye yazıyor. Ama kaymakamlık öğrencilerimize bizim ekstradan mevzuat bazında da tavsiye ettiğimiz İ Y U K eğitim paketini bir defa da olsa mutlaka bitir diyoruz. Bazen içerisinde iki soru, bir soru, iki soru soru olarak öğrencilerimizin karşısına çıkıyor. O yüzden size tavsiyem arkadaşlar mutlaka İ Y K'da vaktiniz olursa, vaktiniz olmayacaksa bile bir gününüzü ayırın. Soru çözümü konuyu bir bitirin. Arkasından da soru çözümünü yaptığınızda hiçbir problem yaşamayacaksınız İ Y U K'la ilgili. Peki arkadaşlar, hocam şimdi sen bize anlattın. Buradaki sıralamamız ne olmalı? Hocam ben bir kere kırk günlük bir program hazırladık. kırk günlük.
kırk gün boyunca zinciri kırmayacaksın. Yani burada kendi kendini sistem içerisinde ne yapacaksın? Takibini yapacaksın. Her gün bitirdiğin e, konulara her gün tik koyarak ilerleyeceksin. İşte bunun için de hazırladığımız takvim. Bakın arkadaşlar, benim biraz önce sana detaylı olarak anlattığım Anayasa hukuku videoları bitti. Arkasından video soru bankası bitti. Arkasından hukuk öğretir soru bankasındaki anayasa hukuku soruları bitti. Arkasından idare hukuku, idare video soru bankası, hukuk öğretir soru bankası. Yani ben sana ne anlattıysam burada hepsi var. İşte sana düşen bu saatten sonra bu görevlerin canını okumak, bu kitapların canını okumak. Kitap setinde toplamda on bir ayrı kitap sana gönderilecek diyorum. Tüm seriyi bu şekilde anlatmış olduk. Şimdi gelelim arkadaşlar sitemizde yer alan kaymakamlık sınavı kitap artı video eğitim setine. Şimdi arkadaşlar bu setin içerisinde konu anlatımı olarak zaten bunlar e, YouTube'da vardı. Buraya da ekledik arkadaşlar. Anayasa hukuku video, video soruları, İdare hukuku video, video soruları, İYUK, İYUK eğitim P D F notu, video soruları. Yani bu içeriği kitap artı video eğitim setinin içerisine girdiğinde bunları göreceksin zaten. İnsan hakları, insan hakları soru, Atatürk ilke ve inkılapları, e, ders notu, aynı zamanda video soru bankası, mikro, makro e, soruları, mikro makro soruları arkadaşlar. Türkiye ekonomisi, video, video ders notu ve soruları karşına çıkacak. Yani setin içerisinde video ne anlattıysam hepsi setin içerisinde video olarak var. Peki basılı kaynakta ne olacak hocam? on bir adet dedin. üç cilt konu anlatımlı mevzuat çalışma kitabı arkadaşlar. üç cilt görev kaymakamlık mevzuat soru bankası. bir hukuk öğretir soru bankası kitabı etti sana yedi. Tedrisat tarih soru bankası sekiz. Anayasa hukuku kamp kitabı dokuz. İdare hukuku kamp kitabı on. İnsan hakları hukuku ders kitabı arkadaşlar. on bir ayrı kitap sana gönderilecek. Evet. Bunların hepsini yarın on günlük programda neler yapman gerektiğini sana anlatacağım. Ama bir an önce süreci başlatman gerekiyor. Hocam ara vermiştim, o zaman bir an önce başlaman gerekiyor. Hocam zaten çalışıyordum, o zaman bu programa göre tekrarını düzenle ve sıkı bir şekilde sınav moduna tekrar girmen lazım. Hocam amalar lakinleri bırak. Önündeki engelleri düşünmeyi bırak. Senin bu andan itibaren yapacağın tek şey çılgınlar gibi çalışmak olmalı. Bu kitapları, bu eğitim setlerinin çılgınlar gibi canına okuman gerekiyor. Yolumuz uzun. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal. Son bir şey arkadaşlar. Hocam e, bu görsellere nereden ulaşabilirim? E, kaymakamlık sınavı geldi adlı, adlı son videonun P D F'lerini istiyorum dersen WhatsApp'taki arkadaşlarımız sana P D F olarak paylaşırlar. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal.